Ay da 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 da. Bir kap suya tahta koydum, yüzüyor. Aynı kaba metal attım, hop dibe gidiyor. Dedim ki neden böyle oluyor? Fen bana cevap verdi, çünkü yoğunluk her şeyi belirliyor. Yo yoğunluk kütle bölü hacimle bulunur. Her maddenin kendine özgü bir yoğunluğu olur. Yüzen maddeler daha düşük yoğunluğa sahiptir. Batan maddeler yüksek yoğunlukla hareket eder. Yoğunluk sıvılar tabakalaşır buna göre. Fen bilgisi böyle öğretir, öğrenirsin hemen yine. Yoğunluk bir maddenin birim hacimdeki kütlesidir. Kısaca diyemem bir şeklinde gösterilir. Kütleyi gramla ölçersin, hacmi mililitre ile. Bu oran sana maddenin yoğunluğunu verir. Bile bir maddenin yoğunluğu değişmez, saftır hep. Sen ona ne kadar eklesen de değişmez, bu net. Her madde kendi yoğunluğuyla tanınır. Bir kimlik gibidir, maddenin iç yapısını anlatır. Hacim artınca yoğunluk değişmez, kütle artınca da aynı kalır bu denge. Yoğunluk maddenin özelliğidir, her maddeyi birbirinden ayıran bir bilgidir. Yoğunluk kütle bölü hacimle bulunur. Her maddenin kendine özgü bir yoğunluğu olur. Yüzen maddeler daha düşük yoğunluğa sahiptir. Batan maddeler yüksek yoğunlukla hareket eder. Yo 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 yo.
Bir madde suyun üzerinde yüzüyorsa eğer, yoğunluğu sudan küçüktür, bu çok net bir değer. Bir madde batıyorsa suyun dibine, yoğunluğu sudan büyüktür tümüne. Tahta yüzüyor çünkü yoğunluğu düşük. Metal batıyor çünkü suya göre çok büyük. Bu yüzden gemiler iç boş yapılır, genel yoğunluğu düşürürler, suyun üstünde dururlar.
Sıvılar da yoğunluğuna göre sıralanır. En yoğun altta, hafif olan üstte kalır. Yağ üstte durur çünkü yoğunluğu daha azdır. Tuzlu su en altta durur çünkü daha yoğundur. Yoğunluk kütle bölü hacimle bulunur. Her maddenin kendine özgü bir yoğunluğu olur. Yüzen maddeler daha düşük yoğunluğa sahiptir. Batan maddeler yüksek yoğunlukla hareket eder. Yoğunluk fen dersinde temel bir anahtar. Maddeleri tanımanın yoludur, çok yarar. Yo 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 yo. Katılar en yoğun halidir maddenin. Tanecikleri sıkı sıkı durur içinde birbirinin. Sıvılar ortadır, biraz boşluk vardır. Gazlar en az yoğun olanlardır, boşluklarla doludur. Eşit hacimde bir gaz aynı hacimdeki sıvıdan hafiftir. Bu yüzden balonlar uçar, gaz kabarcıkları yükselir. Yoğunluk farkı rüzgarı bile etkiler. Fizikte yoğun çok önemli bir değer. Yoğunluk kütle bölü hacimle bulunur. Her maddenin kendine özgü bir yoğunluğu olur. Bu konu artık sende çok net oturdu. Fen bilgisi böyle güzel, yoğunluk artık unutulmaz oldu. Yo yo. Ratatata. Yo yo. Ratatata. Yo yo. Ratatata. Yo yo. Artık bu formülü ezbere söylersin. Tamamdır bu iş. Yo yo.